Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Samet'le, yani karde kardeşimle beraber Roblox avatarımı yapacağız. Samet, bir şey söylemek ister misin?
Ama ileride yak at.
Bir dakika arkadaşlar.
Abone alın, yat, yak atın.
Arkadaşlar belki anlamadınız ama demek istediği abone olup like atın. Kardeşim için herkese like istiyorum. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Bir dakika arkadaşlar, ben bir tane arkadaşıma bakacağım. Oyunda değil. Şimdi aha. Şimdi hemen karakterimizi sıfırlayalım bakalım. Like. Şimdi arkadaşlar ilk baş şu, şu yürümelerden başlayalım. Samet bak, bu mu? Bu mu? Dur hadi. Bak. Dur bekle. Bak bu mu? Bu böyle duruyor. Yoksa bu mu?
Bu.
Hangisi? Hangisi? Bu ikisinden biri.
Bu.
Dur. Lan ben bunları istemiyorum.
Ee?
Heh, bu mu bu mu?
Ne?
Bu ikisinden biri.
Bu.
Bunu mu istiyorum? Evet arkadaşlar, bunu istedi, bu yürümeyi. Şimdi elbise olarak bunu seçmek ister misin? Bak bu böyle.
Evet.
İstiyor musun?
Evet.
Buradan hangisini seçmek ister? Dur bir dakika. Buradan hangisini seçmek istersin? Bak bakalım. Kaydırabilirsin.
Bu.
Bu mu?
Evet.
Tamam. Buradan bir şey seçmek ister misin?
Evet.
Hangisi?
Bu.
Bence bu olsun mu olmasın mı?
Olsun.
Bence olmasın ama sen bilirsin. Buradan hangisi olmasını ister misin?
Evet. Bu.
Gözükmüyor ablacığım ama neyse. Şimdi aksesuar, aksesuara geçelim. Buradan hangisini seçmek istersin? Ama aşkım olmuyor. Ben Robux alacağım ya, sonra yine çekeriz bir şeyler aldım.
Tamam. Bu.
Samet sen delirdin mi yavrum? Tamam.
<laughs>
Buradan hangisini istersin?
Bu işte bu.
Senin tipini. Samet buradan ister misin? Bunu ister misin?
Bunu istiyorum.
İstiyor musun? Samet bu ne yavrum?
Sonra biz bunu istiyorsun değil mi?
Evet.
Buradan yok bir şey.
Ayıcık.
Ayıcık aşkım onlar yok. Buradan bunu seçmek ister misin?
Bunu ses.
O yok, bu tek.
Bu.
Bu mu?
Evet.
Tamam. <laughs>
Nerede gözükmüyor? Nerede?
Gözükmüyor. Bunu seçmek ister misin? Bak bu böyle. Bekle.
Evet. Evet.
Bak bu böyle. İster misin?
Biliyorum. İstiyorum.
Bunu ister misin?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar karma karışık oldu karakter.
Bıçak.
Buradan hangisini istersin? Seç bakalım.
Bu.
Samet! <laughs> Bu arkadaşlar bunlar ne? Samet ne yavrum bu ne ya? <laughs> Buradan hangisi olsun?
<laughs>
<laughs> Bu mu olsun yoksa bu mu olsun?
Ne?
Bu mu olsun yoksa bu mu olsun? Bu mu?
Evet.
Hangisi olsun? Hangisi olsun?
Bir.
Hangisi olsun?
Bu da.
Burada yok aşkım bunlar.
Bu.
Samet bu ne? Bu hangisi olsun? Bak bu mu olsun? Bu mu olsun? Bu mu?
Bunlar, bunlar.
Bu mu olsun? Onlar yok. Bak bu mu olsun? Bu mu olsun? Bu mu olsun?
Bu.
Arkadaşlar bu ne ya? Bu mu olsun? Bu mu olsun? Bu mu? Bu mu olsun?
Bu.
Bu mu olsun? Bu mu olsun? Bu mu?
Bu. Bu diyorum.
Allah seni yok etmesin. Bu mu olsun? Bu mu olsun? Bu mu? Bu mu olsun?
Bu.
Bu mu?
Evet.
Bu.
Evet.
En nefret ettiğim bacağı seçtim. Bu mu olsun? Bu mu olsun? Bu mu?
Bu.
Aa, sonunda düzgün bir şey seçti ama hiç uyumlu değil. Bunu böyle yapalım mı?
Evet.
Bunlar kadar olsun. Bu kadar mı?
Az, azıcık.
Bu kadar mı?
Azıcık, azıcık. Ne?
Bu kadar mı?
Çok var. Çok çok.
Şimdi karakterimiz. <laughs> Şimdi deneyelim mi seninle beraber?
Evet. Nasıl deneyeceğiz?
Şimdi bir tane oyuna girip deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Aa, İrem kankam oyunda.
Kanka oyunda.
<laughs> Samet sen ne biçim karakter yaptın?
Ben böyle seviyorum.
Samet, arkadaşlar Samet'in yaptığını beğendiyseniz yoruma bir yazın.
Gözükmüyor.
Kız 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 kız. Blackpink. Hayır,
Ay kendine geldi. Çıplak.
hayır. Samet bu.
Çıp. Bu ne?
<laughs>
Ne?
Arkadaşlar.
Ne?
Samet kızım rengini.
Ne?
<laughs> Arkadaşlar bu videoda bu kadardı.
Dondurma. Dondurma.
Dondurma hangisini istiyorsun?
Eh, kaşık.
Allah aşkına.
Alıyor.
Arkadaşlar bu ne tip ya? Açıkçası ben beğendim.
Çok bir, biraz az. Çok az.
Arkadaşlar şimdi size bir bug göstereceğim. Bunu böyle yapıyorsunuz ilk başta. Sonra bunu böyle yapıp böyle yapıyorsunuz. Ve bu olmadan bu yüzü seçip bunu yapabilirsin. Yeşil bir şey yap. Sonra açın bakın. Bak.
Nerede?
<laughs> Ama arkadaşlar bu zıplayınca böyle böyle bu zıplayınca gidiyor.
Dondurma al.
Ve bugünlük videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Bye bye. Biraz fazla mı bağırdım?